Birazını turşu yapacağım, birazını kızartacağım ve birazını soğuk servis yapacağım. Birazını tost yapacağım ve diğerlerini altın yapacağım. Oo, ne muhteşem bir makine. Bir altın makinesi ve şirin tuzağı. Harika bu.
Hiçbir şirin tuzağı göremiyorum. Hiçbir tuzak göremiyorum. Sadece berbat bir koku alıyorum. O iğrenç.
Senin iğrenç ve berbat bulduğun bu koku şirin çileği kokusu. Ve yeterince toplayınca harika olacak. Tam olarak altı damla. Altı tane şirini tuzağa düşürüp altına çevireceğim. Enfes bir şey olacak.
Altı şirini yine altına çevirmeyi mi deneyeceksin?
<laughs>
Sen, sen bırak altıyı, bir tane bile yakalayamıyorsun.
Sus miskin! E eğer henüz bir acemi olmasaydın, bir ton şirin çileğinin sadece bir damla şirin çileği esansı yaptığını bilirdin. Bize çok berbat kokuymuş gibi geliyor ama şirinler için dayanılmaz bir parfüm. Şimdi yola koyul ve ne kadar şirin çileği bulabilirsen topla ve buraya getir.
Hepsini mi?
Tam olarak beş ton.
Günaydın tavşan.
Günaydın usta.
Günaydın Şirine. Günaydın Şirin Baba.
Araba bitiyor mu?
Aa, öğlene kadar bitmiş olacak Şirin Baba. Bu yılki arabayı doldurabilmek için yaklaşık bir ton şirin çileği gerekecek.
Oh Şirin Baba, bir arabanın şirin çileğiyle kaplandığını düşünebiliyor musun?
Evet.
Ve her yılkinden daha güzel olacak.
Evet, öyle.
Ve ben de çok şirin bir kraliçe olacağım.
Evet, e, e, m, e, Şirine, ben de seninle bu konu hakkında konuşmak istiyordum. E, yani ben düşünüyordum ki...
Bir sorun mu var Şirin Baba?
Hayır, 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 bir sorun yok. Sadece e, düşünüyordum ki bu yıl yani e, şey altın kural başkalarını da düşünmek olduğuna göre yani...
Aa, altın kural, başkalarını düşün. Şirin Baba çok harika fikirleriniz var.
Başkalarını düşün. Evet, şey, e, e, kuralı da göz önünde tutarak bu yıl belki örgülü kraliçe olmak ister. Ne dersin?
Örgülü mü?
Ama Gargi, başka şirin çileği yok diyorum sana. Fundalıktan Büyük Söğüt'e kadar her bulduğumu topladım. Tam altı ton ve ne için bunu bilmiyorum. Oo, gerçekten.
Bunun için bir, iki, üç, dört, beş, altı. İşte altı damla. Her şirin için bir damla. Şimdi altı tuzak getir. Eski tuzaklar çok işe yarayacak. Her tuzağı bu berbat kokulu parfümden bırakınca altı kahrolası şirine sahip olacağım. <laughs>
Merak etme tavşan, çekemeyeceğin kadar ağır olmayacak.
Şirin Baba, şimdiye kadar Şirin Çileği Çiçeği Festivallerinin kraliçesi ben oldum. Yani Şirin Çileği Çiçeği Festivalinin kraliçesi benim.
Şirin'e bu yıl kraliçe olma onurunu örgülüye devredersin diye düşünmüştüm. Sanırım bu onun için çok iyi olurdu.
Onun için. Peki ya ben? Gerçekten bunun adil olduğunu sanmıyorum Şirin Baba.
Şirin Çileği şarkıları. Biz geldik. Araba için bir ton şirin çileği toplamaya hazırız Şirin Baba.
Güzel, güzel, güzel.
Bu yılki arabayı dekore etmek için bir ton çilek gerekecek. En büyük araba, en büyük.
Hey hey Şirin'i, çok heyecanlı değil mi?
Hı, evet. Hı, elbette.
Miskin, acele et. Hadi. Hepsini sakladın mı?
Asla göremezler.
Ay, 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 tuzaklara e, parfüm damlattın mı?
Bulandı.
Büyük baba Şirin, şimdiye kadar Şirin çileğine rastlamamış olmamız sence de garip değil mi?
Gerçekten çok garip.
Sanki bütün şirin çilekleri toplanmış gibi. Ne garip.
Hmm, gerçekten öyle.
Ah, bitkiler olmadan şirin çileği de olmaz. Ve şirin çilekleri olmadan da turta yapamayız.
Ya daha kötü bir şey var. Bitkiler olmazsa arabayı süsleyemeyiz.
Hmm. Evet, bu oldukça garip. Tamam, büyük söğüde doğru gidelim. Şirin çileği bitkileri ilk orada açar.
Ah, kokusunu alabiliyorum.
Hayır, bir şey söyleyeceğim, ben de alıyorum kokusunu.
Hadi gidelim. Bu tarafta olmalı.
Hayır, bu tarafta. Kokusunu alıyorum.
Ben burnumu takip edeceğim.
Ee, büyük baba, e, bu koku biraz şey gibi, bu koku...
Aa.
Ay hayır, olamaz. Ay.
İmdat!
Yo, olamaz. Ya, Gargamel.
Ay, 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 Gargamel! Sonunda fareler kapana kısıldılar.
Yardım çağırmalıyım.
Evet evet, burada neler varmış. Altı pis kokulu şirin. İstediğim gibi altı şirin.
Hey, inanamıyorum Gargi. Gerçekten de altı tane yakaladın.
Şimdi ne olacağını sana söyleyeyim. Şimdi altın yapacağız, duydun mu miskin? Altın, altın yapacağız. <laughs> Altın!
Ama Şirin Baba, bu haksızlık. Örgülü küçücük bir şirincik. Küçücük bir şirincik nasıl kraliçe olabilir?
Şirine, eğer Şirin Çileği Çiçeği Festivali'nin kraliçesi olmak için ısrar ediyorsan gene sen kraliçe ol. Ben, ben, ben sadece...
Şirin Baba, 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 Gargamel hepsini yakaladı.
Ne?
Gargamel'le o gerzek yardımcısının tuzakları çok kötüydü Şirin Baba, felaket.
<laughs> Şirin Baba, kendimi kötü hissediyorum. Ben hep kendimi düşündüm. Oysa o şimdi zavallıcık acı çekiyor. O tanrım, kendimi suçlu hissediyorum. <laughs>
Altı damla yılan zehiri. İşte mükemmel. Altı parça kurşun. Her şirin için bir tane, tamam mı? <laughs>
Oh, berbat görünüyorum, berbat görünüyorum.
Bana bak, burada hepimiz büyük tehlikedeyiz ve tek düşündüğün nasıl göründüğün. Çok bencilsin.
Ee, bu büyük makinenin ne olduğunu bileniniz var mı?
Ne olduğunu sana söyleyeyim. O bizim için, şimdi anladın mı? Ah zavallı ben, zavallı dahi ben.
Şirinleyin şirinler, gözlükle sakin ol.
Evet, lütfen.
Karnım acıktı.
Nasıl yemek düşünebiliyorsun?
Şimdi de üçüncü malzeme olarak altı çürük yumurta. Iıı, şirin çileği parfümünden de beter bu.
Şanslıyız. Duman olmadığına göre ateş de yoktur.
Hüşt! Büyük bir filozof tarafından cilalanmış altı taş. Bu benim. <laughs> Çevirmeye devam et Mizgin, devam et. Seni tembel işe yaramaz. Sonunuz yaklaşıyor sizi mavi berbat yaratıklar. Döndür, döndür, durma. Ve şimdi de beşinci ve son malzeme. Kokarca suyu. <laughs>
Merhaba Şirin Baba.
Şşt! Kokarca suyu mu?
Şirinleri altına çevirmek için gerekli bir malzeme bu.
Aa, hayır.
Ve şimdi altı damla kokarca suyu.
Buna şaşmadım. Kokarca suyu çok etkilidir.
Yakında dertleriniz sona erecek. Tabii benim de.
Sadece birkaç saniye sonra bir büyücünün isteyebileceği bütün zenginlikler benim olacak. <laughs> Yakaladım.
İmdat!
Cesur ol.
Hey.
Aa, Sulu Gargamel, bunu bana nasıl yapabildin? Ay!
Mısırdanmayı bırak. Oo. Çevirmeye devam et. Oo, ay.
İmdat! İmdat! Şirin Baba yardım et!
Oo.
İmdat! Ay ay
Oy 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 ay oy.
ay ay ay!
Oo, bacağım, bacağım çok acıyor bacağım. Ay bana yazık oldu bacağım, bacağım. Oo.
Ay hop. Gel. Hoba.
Oh, ay, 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 e? Oh, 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 hmm?
Hadi çabuk çabuk. Ay, oy.
E, imdat dedik.
Altın!
Ne yapacağız Şirin Baba?
Buradan hemen çıkalım.
Altın makinem! Seni aptal! Altın makineme ne yaptın söyle?
Herkes iyi mi?
Bir şirin çilekli sandviç olsaydı ne kadar iyi olurdu.
Büyük baba gözlüklü ve süslü altın oldular ve senin tek düşündüğün şey miden. Buna inanamıyorum.
Özür dilerim.
Şirin Baba, onlar gerçekten de altın paralara mı dönüştüler?
Korkarım ki öyle Sakar. Ama sanırım makine dönüşüm tamamlanmadan kapatıldı.
Gözlüklü yardım edin diye bağırdığında neler olduğunun farkında değildim. İmdat dedi.
Hayır.
Ee, ne yapacağız şimdi Şirin Baba?
Ben bu üç altın parayı tekrar üç şirine nasıl dönüştürebileceğimizi bulana kadar bu paraları gözden kaybetmemeliyiz, tamam mı? Güçlü, kibirli, siz burada kalın. Gargamel mutlaka bu altınları elden çıkaracaktır. Eğer bir yere giderse onu takip edin.
Tamam Şirin Baba.
Usta, Sakar, Obur, benimle gelin. Biz köye döneceğiz, çalışmaya başlayacağız, tamam mı? Hoşça kalın ve dikkat edin.
Tamam Şirin Baba.
Evet miskin, başarı diye buna derim. Şimdi eski dişleme testinden yapacağım.
Ay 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 ay!
Oo! Bu kesinlikle altın, altın! Oo, ben çok zenginim, zengin, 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 çok zenginim. Yeni ayakkabılar alacağım ve güzel kasket ve de büyük kadife bir şapka. Yiyecek, yiyecek, evet yiyecekleri yiyecekle dolduracağım.
Peki ya ben Gargi? Yardım ettim sana o kadar.
Sen haddini bil çırak. Adi çırak seni.
Ay canım yandı.
Canım yanıyor.
Ha. Artık sızlanmayı kes. Hmm. Zengin, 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 kasket, kadife şapka, meyveli pudingler, çikolatalı kekler, her şey benim.
Oh. Of, şu başımıza gelenlere bak.
Aa, büyük baba şimdi ne yapacağız? Bize ne olacak? Daha önemlisi para.
Bilmiyorum, daha önce hiç para olmamıştım.
Para mı? Nedir para?
Şey örgülücüm, insanlara göre dünyayı döndüren şey paradır. Para yokluğu her türlü kötülük demektir. Para konuşur ve...
Bana kalırsa para çok konuşuyor.
Bu nasıl Şirin Baba? İyi görünüyor mu?
Evet usta, aklımda kaldığı kadarıyla tamamen doğru görünüyor.
Kolu oraya yerine buraya koymakla ve bacayı o taraf yerine bu tarafa koymakla her şey tersine işleyecek. Bütün malzemeleri hazırladınız mı? Söyler misiniz?
Altı damla kokarca suyunu bile. Şimdi en büyük sorun bu üç zavallı parayı Gargamel'in cebinden kaçırmak. Em, sen de gelmek ister misin Şirine?
Aa, evet Şirin Baba, evet.
Evet, yeni ayakkabılar alacağım. Mavi ayakkabılar. Aa, yo, yo, hayır, hayır, hayır. Neler söylüyorum? Ee, mor, gümüş tokalı mor ayakkabılar ve uzun mor bir elbise ve beyaz tüylü bir şapka. Geniş beyaz şeritli. Oo, yediğim önümde, yemediğim arkamda. Taze ekmekler, ballı turtalar. O zengin olmak ne kadar harika. Para, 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 para. Ay, harika. Zenginim ben, param var. Hı? E, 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 siz de kimsiniz?
Ben Whitlow.
Ve ben de Rob.
Ay, memnun oldum. Ben ga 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 Gargamel. Gargamel'im, evet.
Aa, zengin olduğunuzu duyduk da belki paranı bu iki garibanla paylaşmak istersin diye düşündük. Ne dersin?
Gariban mı? Haydut demek istiyorsunuz. Size mi vereyim bunları?
Şimdi bize ver bakalım onu.
Ver parayı.
Çantadakini ver bakalım.
Aa, bunlar galiba hırsız.
Ha, ne dedim bakayım sen?
E, ben mi? Yok, hiçbir şey demedim. Ben paylaşmayı çok severim.
Kes sesini.
Altın kuralı bilirsiniz.
Daha önce hiç böyle bir para görmemiştim. Altın her zaman altındır. Dediğim gibi üzerinde kimin yüzü olursa olsun fark etmez.
Ee, bir şey mi dedin?
Hayır yok yok yok, ben bir şey demedim.
Evine git hadi. Çabuk!
<laughs>
<laughs> Kasabaya gidelim mi Whitlow?
Evet. Ve biraz o lezzetli rostodan yiyelim.
Onları takip edeceğim. Sen köye dön ve Şirin Baba'ya olanları anlat, tamam mı?
Ama seni tekrar nasıl bulacağız?
Bilmiyorum. Büyük bir kasaba ama bir şekilde size işaret bırakacağım.
Benim altınlarımı aldılar, onlara göstereceğim. Onları krala şikayet edeceğim. Baba Baltazar'a, Şerif'e şikayet edeceğim. Herkese şikayet edeceğim onları.
Aa, bak Şirin Baba kibirli.
Gözlüklü büyük baba ve örgülü hırsızlar aldı.
Hancı, sosis getir.
Ve biraz da bira.
<laughs> O zavallı aptalın yüzündeki ifadeyi unutamıyorum.
Evet, korkudan bembeyaz olmuştu.
Oh. Ah, doydum.
Yoruldum.
Hancı, ne kadar?
yirmi dört sosis, on iki dilim ekmek, kırk sekiz bira. Hesaplarıma göre tam on iki peni ediyor baylar.
Hmm, buyurun iyi adam, üstü kalsın.
Hey, çok cömert davranıyorsun. O altının yarısı benim, unutma.
Bu paranın üstündeki Kral Gerard değil. Bir diş testi yapmama izin verir misiniz acaba? Ha?
Tabii ki iyi adam.
Ay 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 ay!
Dişinizde bir problem mi var acaba?
Aa, çok teşekkür ederim efendim. Çok cömertsiniz.
Bu gece gizlice aşağıya inip altını geri alacağız.
Ve belki de biraz daha fazlasını. <laughs>
<laughs>
Kibirli Kral Gerard'ın şatosuna gidip yardımı isteyecek. Şirine ve ben de kasabaya gidip Gargamel'den paraları çalan hırsızları bulmaya çalışacağız. Şimdi bütün Şirin'in ustayı makineyi bitirmesi için yardım etmeleri gerekiyor. Lütfen ona yardım etsin.
Tamam Şirin Baba!
Hoşça kalın.
Güle güle!
Lütfen Şirine ağlamayı bırak.
Ay zavallı Örgülü. Çok bencilce davrandım. Kendimi asla affetmeyeceğim.
Ah, bir dene ama.
Vay canına, paranın konuştuğunu duymuştum ama öyle değilmiş.
Psst, gözlüklü.
Beni kim çağırdı?
Benim benim güçlü.
O güçlücü, beni kurtarmaya mı geldin? Ay burası berbat, kıpırdayamıyorum.
Pis porsuklar. Ay büyük baba hapşıracağım. Hapşı.
Anlattığım gibi Şerif, iki hırsız beni tehdit ederek alnımın teriyle kazandığım parayı çaldılar. Onları tutuklamalısınız efendim.
Umarım çok geç kalmadık.
Bak Şirin Baba aşağıda.
Dur, hırsız!
Yardım et, yardım et! İmdat!
Arkadaşlarımı!
O kokuşmuş Rog altınlarımı almış. Altınlarım, altınlarım! Oy!
Hırsızlar!
İşte orada Şerif. Altınımı çalan adam bu. Evet bu.
Altınlarım!
Buradayım, ben buradayım. Oh, oh güçlücüm, seni gördüğüme hiç bu kadar sevinmemiştim.
Hüş!
Bunlar hırsız Whitlow ve Rogue mu acaba?
Kesinlikle majesteleri.
İmdat! Buradayız!
Bu hırsızları tutuklayın hemen.
Altınlarım, altınlarım nerede?
O benim altınlarım, seni koca kafa. O altını kendi ellerimle yaptım.
O zaman bu durumda bu aptal Gargamel'i de izinsiz para bastırmaktan tutuklayın.
Hadi buradan çıkalım, hadi yürüyün.
Gargamel'in yokluğundan istifade edip şirin çileği esansının formülünü değiştirelim. Bu tekrar olmamalı.
Sadece kağıdı yutmak daha kolay olmaz mıydı Şirin Baba?
Evet ama zevkli olmazdı. İşte bunu asla çözemeyecek.
Şirin Baba, imdat!
Ay, neymiş acaba?
Merak ediyorum, yine bir şeyler yaptı. Görüyor musun?
Yaşasın! Yaşasın!
Evinize hoş geldiniz şirinlerim.
Hey!
Artık festival başlayabilir.
<laughs> Lay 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 lay.
Ama Şirin Baba, Gargamel bütün şirin çileklerini topladı.
Biliyorum, bunun için bugün yıllık düğün çiçeği festivalini ilan ediyorum.
Yaşasın!
Yaşasın!
Arabaya binmek ister misin?
Aa, ben mi? Elbette isterim.
Kraliçe olmak ister miydin?
Ben mi? Vay canına. Aa, Şirine seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Sen her şeye bedelsin.